Selamünaleyküm abicim, nasılsın?
Aleykümselam, teşekkürler ederiz ablacığım. İyiyiz, buyur ablacığım.
Adınız ne?
İsmim Seyfettin Okçu.
Seyfettin abicim. Sizin adınız ne?
Özgür Çetintaş.
Merhabalar. Senin adın ne abi?
İlter Erkmen.
Çok moralim bozuk abi, niye?
Yo yo yo.
Kaynanası.
Dünden beri beklediğimiz için yorgun görünüyoruz.
<laughs> Kaynanası mı ölmüş? <laughs> Kaynanasını çok mu seviyor abi?
Çok seviyor abla, evet.
Çok mu samimisiniz? Senin adın ne?
Samimiyiz arkadaşım yani.
Benim adım Muammer Beytür.
Muammer abi, İlter abinin kaynanasıyla arası iyi mi?
Çok seviyor. O yasını tutuyor.
İyidir, iyidir. Seviyorum kaynanamı.
Bir haftadır ölmüş, yasını tutuyor.
Allah etmez.
Yaşıyor mu?
Yaşıyoruz.
Abi niye sen burada bekliyorsun 1,5 gündür?
Biz dün geldik, biz burada günlük geçiyoruz.
Ha?
Gümrüğün çalışma nedeniyle sistemin değişmesi, binadan başka bina aktarması için sistemin olmadığından dolayı şu anda sistemi kuruyorlar, onu bekliyoruz.
Ha? Abi sen var ya kime benziyorsun biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Buyur.
Nuri Sesi Güzel.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nuri Sesi Güzel'e benzemiyor mu arkadaşlar? Bence benziyor.
Doğru.
Aynen. Urfalı mısın abi?
Ben Karslıyım.
Kaç yıldır tır şoförlüğü yapıyorsun abi?
Vallahi 90'dan bu yana ben hep uzun yollardayım.
Aa, benimle yaşıt.
Otobüscüydüm. Ondan sonra tırcı oluyorum. Şu anda tırcılık yapıyorum.
Aa, şoförlüğüm var ya.
Şoförlüğüm yani 90'dan beri şoförüm.
Peki sen Muammer abi?
99'dan bu tarafa. 2000 yılından bu tarafa tırcılık yapıyorum.
Peki abi sen?
77'den bu yana yapıyorum.
Maşallah. Kaç yaşındasın amca sen?
66 yaşında. 42-43 senedir çalışıyorum. Bütün erkekler benim gibi çalışamaz. Burada bak bu camiada belki iki tanesi, yani 50 kişide iki tanesi çalışıyor. Evde hapsolmuştum. O adamın haklarıyla ben bu anda çalışıyorum aracımla. Para kazanıyorum. Evime gidiyorum, işime geliyorum. Dünyayı geziyorum. Daha bana dünyaları verdi de Tayyip Bey.
Peki bu yollarda nasıl geçiyor abi?
Çok iyi geçiyor. Çok mutluyum. Arabamla, kendimle, işimle. Çok mutluyum. Öyle bir huzurluyum ki. 1,5 sene koronadan dolayı evimde kaldım. Dünya bana zindan oldu.
<laughs>
İnan ki ben evimde yatarken böyle mutlu değilim. Ama arabamın içinde yatıyorum ya. Dünyalar benim. Rahat yatıyorum. Sıcak, kaloriferli, sıkıntısı yok. Allah'a çok şükür.
Ya yollarda üşümüyor musunuz peki?
Yok ablam, niye üşüyüm? Eski düzen arabacılık değil. Ayarlıyorsun webostayı 15-20 dereceye yanıyor sönüyor, yanıyor sönüyor. Dolabımızda, balımızda var, yağımızda, şekerimizde, her şeyimiz cebimizde, paramızda.
Oo.
Ne olacak da bundan başka ne olacak? Allah Tayyip Bey'in eksiğini vermesin. Bundan başka ne olacak?
Hani o sıcak yatak, hanımın, çoluk çocuğun varken yollarda.
Ya benim sıcak yatağım bu.
Para kazanıyorsun diye mi?
Ben evimin kazanıyorum Allah'a çok şükür. Ben ayda 20-30 milyar para kazanıyorum. Ne?
Yengenin adı ne?
Türkan Okçu.
Sen Türkan'ı sevmiyorsun.
Neyini sevim, adam bana cephe almış ya. Neyini sevim ben onu?
Seyfettin amca sen o zaman eşinden korkuyorsun.
Ben eşimle bu anda konuşmuyorum.
Niye?
Vallahi ablacığım, benim hanımım çok fedakar bir insandır. Benim için kendisini öldüren bir insandır. Ama bir aydır konuşmuyoruz.
Niye?
Ya benden her şeyi soruyor. Hayvan çiftliği yaptım bir tane.
Maşallah.
Hayvan aldım diyor, niye aldın? Doları bozdurdun hayvana verdin. Dolar diyor bağlandı. Bu ekonomi uzmanı mıdır? Ne yapayım, şansa biz de aldık. Ne yapalım?
Yani kadın İçişleri Bakanı'dır Seyfettin amca. Kadınlar karışır. Yengemiz sana kıymıyordur. O kadar çalışıyorsun ediyorsun. Parayı niye para gitsin?
Gitmiyor ki para. Hayvan almak para gitmek demek midir? Hayvan da bugün 10 milyar alıyorsun, yarın 20 milyara satıyorsun.
Peki o senin işine karışıyor diye mutsuzsun. Peki sen onun işine karışıyor musun?
İnan ki ben 22 yıldır emekliyim. 22 yıldır kartımı ilk olarak maaş kartımı almış cebime koymuşum. 15 gündür maaş kartımı almışım 22 yıl içerisinde.
15 gün.
Kendisini de emekli yapmışım bak. Bildiğin gibi değil ya.
<laughs> Şaka yapıyorsun ya Seyfettin abi ya.
Yok.
Şaka yap.
Ben de espri olsun diye, eşitsin diye diyorum ya.
<laughs> Ama şimdi onu da anlamak lazım. Kocası yok hiç. Hep yollarda. Sen ayda kaç gün eve gidiyorsun Seyfettin amca?
Eskiden ayda 3-5 gün gidiyordum. Şimdi fakat 2-3 günde bir gidiyoruz evimize.
Ama işte bak yani hangi kadın buna dayanır ya?
Peki hangi erkek dayanır? Onu da sorsana.
Özgür abi ya uzun yol nasıl geçiyor ya?
Uzun yol pislikle geçiyor hemşerim.
Niye?
Bizim Türk şoförlerinin Türkiye'de sahibi yok. En basit örneğini anlatayım. 2 ay önce ben Kapıkule'de 15 gün bekledim.
Aha.
Ben 15 günde Danimarka'ya yükümü boşaltırdım. O kadar gurur verici bir şey ki 3 aydır Türkiye kendi ürettiği makinalarla Danimarka'da asfalt şantiyesi kuruyor.
Aa ne güzel.
Ben oraya gittim, gurur duydum çünkü niye 45 tane çalışanı orada Türkler.
Maşallah.
Komple bir şantiyeyi kuruyoruz yani.
Sen makine mi götürüyorsun?
Evet.
Maşallah.
Biz buradan 5 araba çıktık. Romanya'ya geldik, 7 gün yattık. Bizi geçirmediler. Ne yaptık?
Ya şimdi...
Ceza ödedik. Taşımacılığını biz yapıyoruz. Buradan yükü aldık. Biz Danimarka'ya götürüp tesise teslim ederiz.
Hı.
Ama bir ülkenin belgesi olmadığından ben yükü 40 günde teslim ettim. Romanya, bugün Romanya dediğimiz bir ülke, o ülkeden sırf giriş ve çıkışına 1600 euro para verdim. Ulaştırma Bakanlığı'ndan bu belgeyi temin ederse biz Romanya'yı 200 euroya geçecektik. Ben 1600 euroya geçtim. Gittim Danimarka'ya yükü boşalttım. Belçika'ya geçtim, yükledim, geri geldim. 14. gün buradayım.
Belçika'dan ne aldın?
Belçika'dan da Azerbaycan'a bir demir götürüyoruz. Ben Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'da mı yaşıyorsun?
Evet.
Aa.
Türkiye'de ihracatla alakalı bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Allah'a çok şükür ithalatta da bir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum, Türkiye'ye gelmiyorsak da mesela 3. ülkelere gidebiliyoruz. Bizim işte sınır komşularımız çok olan İran'a gidiyoruz, Irak'a gidiyoruz, Gürcistan'a geliyoruz, Azerbaycan'a gidiyoruz. Bunda da bir problem yok.
Peki o 14 gün yollarda soğuk oluyor, sıcak oluyor, işte bir sürü sıkıntılar oluyor. Hiç aklına gelen bir olay var mı?
Ya aklıma gelen bir olay derken mesela en basit örneği yanımda arkadaşım kalp krizi geçirdi.
Araba mı sürüyordun?
Almanya'da. Yok, Almanya'da ya öyle bir şey oldu ki parka durduk.
Ee?
Adam direksiyonda kafası önüne eğildi, direksiyonda kaldı. Kapıyı açtım, indirdim aşağı, kucakladık, aşağı indik, yere yatırdık. Allah'tan ki Almanya gibi bir yerdeydik. Orada bir şey vardır. Ambulansın 7 dakika içerisinde gelmesi lazım.
Ee?
7 dakika içerisinde ambulans geldi, doktor aldı, hastaneye götürdü, 11 gün yattı. O gece hastanede ben de yanındaydım mesela, yabancı dilim var diye o gece ben de kaldım. Gece 3 kere daha kalp krizi geçirdi. Makineye bağlıyken.
Aa.
Sonra işte ameliyat aldılar. Ameliyat ettiler. 11 gün hastanede yattı. Gene ki şöyle bir sistemimiz var bizim de. İşte bu yurt dışına giden şoförler vize aldıkları zaman mecbur bir sigorta yapıyor. İşte 30 bin euroya kadar işte hastane ve diğer masraflarını karşılıyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Parayı önce sen ödüyorsun. Orada hastaneden belgelerini alıp geliyorsun. Buradan sigorta senin adına parayı çıkartıyor. Şimdi ölen bir arkadaşım da var. Aynı tesiste.
Ya.
Yani söyleme sahip de yani lavaboya gittiydi. Orada kaldı. 45 dakika sonra kapıyı kırıp çıkartabildik.
Trafikte yolda başınıza gelen bir şey oldu mu?
Trafikte bir arkadaşımın başına geldi Almanya'da. O anda nasıl etti? Bir direksiyon hakimiyetini kaybetti.
Hı hı.
Sağındaki arabaya vurdu, durdu. Yani anlık bir şeydi de yani tabii ben bunu telefonda öğrendim. Polisle falan görüştüm. Polis dedi ki bu kalp krizi geçirmiş. Şu anda burada duruyor. Bunun devam etmesi yasak dediler.
Özgür abi şimdi Seyfettin amca gidiyormuş 2 gün 3 gün dönüyormuş. Senin yolun daha uzun. Evli misin?
Evliyim.
Peki çoluk çocuk sorun olmuyor mu?
Ya şimdi çoluk çocuk sorun oluyor da bu bizim sonuçta mesleğimiz. Biz bu ya şimdi hayır, evlenirken eşim böyle evlenmedi.
Evlenirken eşin böyle mi evlendi sen?
Tabii ki kimse istemez kocasından 15-20 gün veya kocasının evden 15-20 gün gidip de hani kendinin çocuklarla evde yalnız kalmasını kimse istemez. Yani bu işi yapan erkeklerin, karıların en büyük sorunu budur.
Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.